sosyalist bir devrimciden, yüzyılın en tartışmalı siyasi figürlerinden biri haline geldi. Halk için, halk tarafından yaratılmış, modern bir ülke hayali için mücadele etti. Vladimir Lenin, bütün çalışan insanlar ortak çabalarının meyvelerinin tadını çıkarmalıdır. 19. yüzyılın son yıllarında Rusya'da bir devrimin ayak sesleri geliyordu. Ülkeyi Hanedanı yüzlerce yıla yayılmış olan bir imparator yönetiyordu. Ama işçi sınıfındaki huzursuzluk bir siyasi reform isteği getirdi. Kendini bir marksist olarak gören genç Vladimir Lenin, değişim isteyen bu insanların arasındaydı. Lenin Bolşevik Partisi'nin kurucusuydu. Bu daha büyük bir Marksist Sosyalist Partisinden ayrılmış bir gruptu. Rusya'da genelde büyük şehirlerdeki işçiler arasında ufak ve bir tür propaganda çevreleri diyebileceğimiz gruplar kurmaya çalıştılar. Polis her zaman bu çevrelerin peşindeydi. İmparator Çar II. Nikolay'a karşı protestolar ve muhalefet neredeyse 20 yıl boyunca artıp azalıyordu. Birinci Dünya Savaşı'nda Rusya'nın ağır kayıpları devrim için koşulları yaratana kadar Mart 1917'de insanlar savaştan yorulmuştu ve ordu isyanın eşiğindeyken St. Petersburg'da grevdeki işçiler polisle çalıştı. Ben <laughs> Eder gösteri karneyle dağıtılan ekmeklerin artırılması gibi basit bir taleple başlarken kontrolden çıktığı ve yeni bir talep belirdi. Çarın gücünün seçilmiş bir meclise devredilmesi isteniyordu. Ordu büyük oranda işçilerin tarafına geçince imparator tahttan inmek zorunda kaldı. Bütün bunlar Lenin sürgündeyken oluyordu. Alman Genelkurmayı Lenin'in dönüşünü ayarladı. Leon Troçki bir ay sonra Kanada'dan geldi ama Kasım'da Lenin ve Troçki Cumhuriyet'in yıkılması çağrısını yaptı. 1917'de Lenin diğer devrimcilerle işbirliği yapmak istemeyen kişiydi. Diğer herkes işbirliğinden söz ederken Lenin inatçı bir şekilde gücü kendi elimize alabiliriz diyordu. Lenin Ekim devrimi olarak bilinen darbeyle geçici hükümeti devirdi. Bunu üç yıllık bir iç savaş takip etti. Lenin bütün isyan çabalarını ezerken gizli polisi ve orduyu kullandı. Bu kampanya daha sonra kızıl terör olarak anılacaktı. Bana göre Lenin şiddet dolu her türlü sertliğin devrim içinde meşrulaştırılabileceğini düşünüyordu. Muhtemelen devrimin sonsuza kadar devam edeceğini düşünmemişti. Daha uzun yaşasaydı geri adım atabilirdi. 1922'de Lenin yeni kurulan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin lideri olmuştu. Ama Lenin'in sağlığı kötüleşiyordu ve Komünist Partisi'nin genel sekreteri Joseph Stalin güç toplamaktaydı. Lenin 1924'te öldüğünde ülkesi için hayalilik gerçek anlamda başaramamıştı. Rusya'nın 20. yüzyıldaki mirası Lenin'in büyük sosyal ve siyasi değişimleri organize etmiş şeklinin ve Stalin'in yeni yaratılan ülkeyle yaptıklarının hikayesidir. Lenin ülkesini yeni yüzyıla taşımakta büyük bir rol oynadı. Devrim sonrası geçici hükümetten şiddet dolu bir iç savaşa ve Sovyetler Birliği'nin küresel bir süper güç haline gelişine kadar.